Değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar, bugün burada Çaycuma ilk doğalgaz verilmesi neticesi ilgili olan firmanın bürosunun açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. İlçemize ve bölgemize hayırlı olur inşallah diyoruz. Tabii bugünden itibaren de istasyon mahallemize doğalgaz ana boru ve iletim hattında olan bina ve iş yerlerine doğalgaz aboneliğini resmen bugün başlatmış firma bulunmaktadır. Hayırlı olsun diyoruz. Biz de belediye olarak da özellikle ticarethane ve imalathane noktası itibariyle toplu grup apartmanlarının da Sayın Muhtarımızın da tabii ki oradaki bir takım kuruluşumuz destekleriyle sürekli doğalgazın bağlanması ve abone olması konusunda, uygulama noktasına geçilmesi konusunda ikazlarımızı yapacağız. Zaten bugün de sanırım birkaç arkadaşımız istasyon bölgesinde ailelerimiz abone olacaklardır. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. İşte, evet, hep beraber
Buraya mı? Gene.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Müzeyyen Gedik ablamız, büyüğümüz, teyzemiz ilk doğalgaz üyeliğiyle, değil mi efendim?
Evet.
Abone üyeliğine sahip olmuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah
Çaycuma'nın ilk doğalgaz
Bak.
Bugün de gördük.
Bugün de gördük değil mi?
Her şey gördük. Her murada erdik.
<laughs> Avrupa buraya geldi değil mi teyze?
Allah'ımıza çok şükür.
Her öyle yani. Daha da gelecekler.
İnşallah, inşallah, inşallah. Allah büyüktür.